Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu olarak yine size muhteşem haberler getirmekte devam ediyorum. Bu defa iki, de, iki sunucunun muhteşem bir programında Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun hayattaki Sıla Türkoğlu ile Doğa'nın çok farklı bir olduğunu söylemekte bulunuyor. Böyle ki söylentilerinde belli diyor ki ben Sıla Türkoğlu'nun karakterini görünce çok şaşırdım. Hakikaten çok şaşırdım. Dizide gördüğümüz Doğa çok ciddi, herkesin güldüğünde bile gülemediği Doğa, Sıla Türkoğlu aslında çok komik, her ortamda gülüyor, her ortamda muhteşem sohbetleriyle insanı okşayan muhteşem karakterli bir insan aslında Sıla Türkoğlu. Kendisi de söyledi ki Sıla Türkoğlu